Bunu gördüm orada. Amnesia yine oyununu gördüm. Kanye'nin yaptıklarını anlatacağım. Ben Kanye'nin yaptıklarını canlı izledim. Hani dün yanda WoW oynuyordum. Ya direkt şey oldu. Hani Infowars canlı yayına çıktı. Onu canlı izledim. Ya bayağı bildiğin sıçışını canlı izledim böyle. Hani böyle yani ilk önce Infowars'un canlı yayına çıktı. Ondan sonra Twitter'da spamlamaya müthişti. Çok iyiydi. Ya anlatacağım. Hepsini anlatacağım. Çok inanılmaz bir seviyeydi. Kanye değil ya artık. Yarrağı yemiş artık. Öyle diyeyim. Siktir et ondan sonra. Ondan sonra semantik. Bay Sofra Bezi çok çabuk 29 milyarmış canımsın. En iyi abonemsin, hoş geldin. Ya şu noktadan sonra arkadaşlar Kanye graduation hiçbir şey kurtaramaz. Yani bu adamın bu arada mental problemleri var. Bunun farkındayız. Yani bu herkesin kabul ettiği bir şey. Sıkıntı mental problemler bu yaptıklarını azat etmiyor yani. Sen bu kadar yani adam her şey ya her şey yani ya bir de şöyle de bir şey var, elinde sonunda hani kendi yani elinde sonunda mental problemi varsa yani sevdiklerinin yanından uzaklaştırırsan ondan sonra da yanına seni abuse'layacak full racist, nazi, ırkçı bilmem ne herkesi toplarsan oğlum yanındaki herif Siyahilerden o kadar nefret ediyor ki en yakın arkadaşlarından birisi ama şu anda. İnanılmaz yani, inanılmaz. Anlatamam size durumu. Yani yandaki herif Nick Fuentes hani şey diyor, siyahilerle beyazların sevişmesi hayvanlarla sevişmekle aynı seviyede diyen bir adam. Yani o derece racism. Yani racism ırkçı seviyesi o seviyede. Aynı zamanda bu şey Naziler şeyi Yahudileri öldürmedi deyip soykırımı şey yapıyor. Olmadığını varsayıyor. Matematiksel olarak tutmuyor diyor. Bilmem ne. Yani çok ayrı. Anlatacak. Geleceğiz o konuya yani. Orası çok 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 kötü. Yani gittikçe daha da kötü oluyor. Hani şöyle söyleyeyim. Durumun kötülüğü yani dur, anlatayım abi. Durumun kötülüğünü şöyle anlatabilirim şimdi. Infowars dediğimiz herif Infowars'un sunucusunun ismi neydi ya? Alex Jones. Alex Jones leşin leşi bir insan. Yani bayağı bildiğin ayakkabıma yapışsa ayakkabıyı yakarım. O kadar kötü bir insan yani. Cidden hani insanlık olarak kötü bir insan. Cidden ayakkabıma yanlışlıkla yapışsa yere sakız olarak ayakkabıyı çıkar yakarım.
Yani bu adam Amerika'da çocuk okulda hani school shooting olduğunda birisi girip ateş ettiğinde bu çocukların hepsine paid aktör deyip ailelerine bunlar Trump'ı düşürmek için para alıyor. Bunlar aktör diyen bir herif. Ve bunu bir kere yapmıyor bu arada. Birkaç kere yapıyor. Hani böyle leş bir herif bu herif. Aynı zamanda tabii ki de bu hani klasik bunların bir şeyi vardır. Checklisti vardır. Otomatik bununla gelen 5G beynimizi kontrol ediyorlar. Covid, büyük güçler bizi kontrol ediyor. Soros bilmem ne. Yani hepsi böyle tikleniyor herifte. Bunların hepsi var. Paket olarak var. Bu adam Kanye'den daha, yani şöyle söyleyeyim, bu adam dün Kanye'ye böyle deme dedi. Yani Kanye'nin seviyesini öyle anlatayım size. Bu adam Kanye'nin dediklerinden abi biraz geriye mi çeksen dedi bazı şeylerde. Yani cümle olarak bunu demedi ama yani davranışlar olarak böyle dedi yani. Çünkü Kanye pası orta açmaya çalışıyor. Hani bütün Yahudiler bunu yapmıyor. Kanye de şey öğretmişler. Zionist kelimesini öğretmişler. Hani şey deme, Yahudi deme, Zionist de kelimesini öğrenmişler. Cümle içinde çok kullanıyor bu sefer. Neyse sonra dayanamadı, yine Yahudiler demeye başladı kudurup. Ondan sonra abi adam şey süresince bir de yanında bir tane şey almış. Neydi o? Bir tane A almış. El ağı tarzında. O ağın ismi İngilizce'de net ya. Hani İsrail'in başbakanı, Cumhurbaşkanı Netanyahu'ya çıkartıyor arada böyle Netanyahu sesi yapıyor. Falan yapıyor. Manyak deli. Full kopmuş beyin yani. Tamamen tık diye bir şey gitmiş yani. O seviyede dayanamazsınız. Öyle diyeyim. O kadar kötü durum. Ondan sonra adam böyle bu Alex Jones şeye çekmeye çalışıyor. Yani bütün Yahudiler kötü değil, kötü olan asıl bizi kontrol eden adamlar vara çekmeye çalışıyor. Yani çünkü şey kudurmuş, Kanye kudurmuş durumda saldırıyor böyle. Bu herif de ulan o kadar da deme. Ya düşün bu herif hani bu kadar hani ırkçı insanlardan nefret eden bu herif bile öyle dememeye çalışıyor. Dedirtmemeye çalışıyor. Adamı şeye çekmeye çalışıyor. Soros kontrol ediyor aslında, hani Yahudiler böyle yapmıyor. Yahudileri de kontrol eden insanlar var. Çekmeye çalışıyor. Şeye geldi işte, hani seni de yıkmaya çalışıyorlar bu adamlar. Sen onları bulmaya çok yaklaşmıştın. Seni de kontrol etmeye çalışıyorlar. Sen mesela hiç Yahudiler kötü bir şey söylemedin. Seni Nazi yapıyorlar. Yani sen yani Nazileri zaten sevmiyoruz değil mi dedi. Kanye Hayır demedi buna. Hatta hayır demek yerine dedi ki well yaptı. Orada ben var ya dedim ki oh no. Orada koptu yani. Orada dedi ki yani bence Naziler o kadar da kötü insanlar değil, iyi yaptıkları şeyler de var dedi. Tam bir şey ya, geri zekalı hareketi bu yani, tam bir şey yani, debate end'i. Tam bir debate end'i. Yani illa bir karşıt olma şeyi. Abi adam böyle dedi. Nazilerin iyi yaptığı şey var. Mesela şey diyor. Adolf Hitler hep gizliyorlar. Adolf Hitler'in iyi yaptığı şeyler var. Ulan Adolf Hitler nasıl gizlenebilir? Anasını satayım. Herifi dünya çapında herkes biliyor herhalde yani. En çok şey yapılan, öne çıkarılan faşist olabilir Adolf Hitler. Abi herif şey filan dedi. Random böyle şey dedi. Otoyolları Adolf Hitler bulmuş. Mesela mikrofonları Adolf Hitler bulmuş. Bunlardan hiç bahsetmiyoruz. Evet, kötü yaptığı şeyler de var ama iyi yaptığı şeyler de. Onlar da alakası bu arada. Mikrofonu filan o bulmadı. Yani böyle rambling filan devam ediyor abi. Durmadı bu arada. Durmuyor. Ondan sonra şey diyor işte hani bence dediğim gibi hani o tarafı da görelim. Ben bilgilenmek istiyorum. Arada da böyle şeye bağlıyor. Random Hristiyanlığa bağlıyor. Amerika bence Hristiyanlık bilmem ne. Şey diyor işte geçen Zoom'dan şey yapıyorduk diyor. Dua şeyimiz vardı, haftalık ailecek dua saatimiz vardı, Zoom'dan yapıyorduk. Bir tane peder gelmişti. İlk önce sen okur musun dedi bana. Ben okudum. Böyle şeye barlar söyledim. Kanye olduğumdan Kanye barları söyledim. Filan diyor böyle. Ondan sonra bizimkiler çok şey yapmadı, teşekkürler dedi. Ondan sonra bu peder geldi, bir laflar söyledi. Ben de etkilendim ama herif beni göt etmek için beni önden çıkarmış filan dedi. Ya böyle ama anlat diyorum ya hani tam bir ne alaka anasını satayım. Çok çok anlatamam size. Yani geçişler filan o kadar random ki yani geçişlerin hızından boynum kırılacaktı. Bir şey anlatıyor, tak buraya bir dönüyorum, boynum tık diye gideceğim, böyle öleceğim. Ay, anlatamam. İnanılmaz kötü bir durum ya. Dediğim gibi adam zaten mental olarak bipolar zaten ama yani bu duruma gel ayrı bir durumda şu noktada. Yani baya baya ayrı bir durumda. Çünkü yani yanında da ona yardım eden kimse kalmamış. Şu anda yanındakiler de hani red pillcileri geçtim. Tamamen böyle hani ne ya adam Irkçı, faşist, Nazilerden Avengers kurdu. Cancel Avengers'ı. Yani böyle bir şey olamaz yani. Avengers da değil. Pardon, Infinity Gauntlet'ı koymuş. Ama Infinity Gauntlet yerine bütün böyle ırkçı, faşist her şeyi toplamış böyle. Anlatamam yani. O çok kötü bir durum. Gerçekten Suicide Squad. Çok çok yani. Red Pill'ciler olsa yine abi en azından Hitler övmüyorlar. Abi şöyle bir şey var. Red Pill'ciler övüyor aslında. Sadece bunu açık açık yapmıyorlar. Hani zaten o Red Pill'cilerin, cartların, curtların hepsi bunları düşünüyor halihazırda. Sadece bunları dümdüz söylemek yerine kenarından ulaşıyorlar. Öyle hani asla öyle demedim. Sadece düşünüyorum. Sadece soruyorum. En çok kullanılan Red Pill şeylerinden birisi. Sadece irdeliyorum abi, ne alaka, öyle bir şey söylemedim tarzında bir şey var. Kanye mental hastalıkla o bariyer de yok onda. Tamamen full yani çok baya baya kötü. Aynen, durum baya baya kötü. Yani tam böyle bir tam bir ne oluyor lan durumu var şu anda. Reverse çok çok 20. ayın canımsın. En iyi abonemsin, hoş geldin. Ya asıl şey ya burada ama şeyi neyi anlıyoruz? Ya zaten adam gittikçe yani deliriyordu zaten. Hani Kanye West hani annesinin ölümüyle beraber tam yani full koptu o herif. Ama asıl işi bitiren Pete Davidson oldu. Yani Pete Davidson çünkü ne kadar büyükse artık yemin ediyorum adama full tilt delirtti. Yani oradan bitti. Orada koptu olay tamamen. Yani asıl damgayı o vurdu. Ve Pete Davidson da nasıl bir herifse yani bir adam bu kadar fazla smaç basamamalı. Ondan sonra da Kim Kardashian'dan sonra da şeyde Emily Emrata'yla çıkmaya başladı. Ratajkowski var ya, onunla çıkmaya başladı. Ya bir insan her seferinde kendi üzerinden 5 boy üzerinden birisiyle çıkamamalı. Bir bok var.
Yani cidden bir bok var. Bu kadar şey mümkün olmamalı. Capri Mystic Dragon çok çok bu arada 9. için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Harbiden nasıl bir çük bu ya? <laughs> İsmail Mert şurada 11 milyar için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Ama yani gittikçe dediğim gibi Kanye full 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 blown şu nokta, yani şu noktada bence birisinin direkt onu yani mental bir destek için bir yere kapatması lazım. Çünkü ayrı bir seviyede şu noktada. Ha bir de şeyler tarafından da abuse'lanıyor bu Red Pill full cancel'lanamam diyecek, hani tamamen ultra racist, ultra böyle edgy bir tarafta olan herkesin podcast'ine çağırıyorlar. Yani o da yani peki millet niye ciddiye alıyor bunun dediklerini? Abi ciddiye alması değil. Elinde sonunda Kanye en büyük sanatçılardan birisi. Hani di bu arada di kısmını şey yapıyorum. Yani en büyük sanatçılarından birisiydi ve yani böyle de olunca hala öyle değil. Hala öyle değil. Öyleydi. Şu noktadan sonra toparlanamaz abi. Oraya geçtik. O bayağı geçeli çok oldu. Yani geçen hafta geçmiştik. Bugün ya o kadar geç, dün o kadar geçtik ki ya Mars'a gidip geri döndük. Yani ayrı bir seviyede. Saçlı bir ama kişiliği her zaman sıkıntılıydı. Kişiliği her zaman sıkıntılı değildi Kanye'nin. Bir yerden sonra delirmeye başladı yavaş yavaş. Bir de dediğim gibi hani mental olarak da problemleri olan, yani bipolar olduğu uzun zamandır bilinen bir herifti. Full artık full gitti. Kim Kardashian bozdu? Kim Kardashian falan bozmadı bu arada. Bu herif çok daha önce delirmişti. Emre Şahin çok çabuk 27 milyar için canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin.
Ha bir de pardon, bu dediğim gibi podcast'te çıktı. Bu podcast'te bu boşları yaptı. Ondan sonra da barış sembolünün içine svastika sembolü çizip Twitter'a attı. Ben herkesin dostuyum yazdı. Svastika aslında zaten çok bağımsız bir sembol. Yok, svastika bağımsız bir sembol değil. Senin dediğin başka bir şey. Senin dediğin Hindistan'daki başka bir simge. O svastika değil. İkisinin tam aynı paternde değil ikisi. Birisi böyle duruyor, birisi böyle duruyor. Pardon, Davut Yıldızı içinde svastika koydu. Yani Yahudilerin simgesi içinde koydu. Daha da kötü. Ya inanılmaz bir herif. İnanılmaz bir herif. Bay Fisher çok şubada 51 milyar için canımsın. En iyi haberimiz KSAS 47 milyar milyar yıl. Çok şubada abone olduğun için. Yani adam ya gitti gitti. Kanye hesabını gördüm. Ha, Taylor Swift sabı olmadı mı? Hapise mi gidecek? Hapise gidebilecek bir şey yok da zaten olay hapise gitmesi değil ya. Şu noktada bu herifi birisinin tutup direkt şeye atması lazım. Mental yani hastaneye atması lazım. Yani akıl hastanesine şu noktada yani. Abi olay cancellanması zaten cancellanacak bir şey kalmadı Kanye'nin. Hani Kanye'nin cancellanabilecek hiçbir şey kalmadı zaten. Yani daha neyi cancellanacak? Emre O yine çok şubat 2 senedir abone olduğu için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. O1X çok şubat abone olduğu için. Cyrus the Best çok şubat 18 milyar için canımsın. En iyi abonesin. Don Kiwi çok şubat 19 milyar için canımsın. En iyi abonem sana hoş geldin. O Türk hello hoş geldin. Yani adamın sağlığı için, çünkü bu yol yol değil elinde sonunda yani. Bu yoldaki şeyden birisine çıkar ya full artı full mental olarak delirecek, kendisine bir hasar verecek ya da hastaneye kapanacak. Bundan başka bir yol yok çünkü yani. Onun gidişi ya evet yani insani bir, yani sağlıksal olarak doğru bir yere doğru gitmiyor eninde sonunda.
Böyle Kanye tarafı böyle tam bir yani adam artık koptu gitti yani. Bayağı kötü derecede. Normal şekilde tedavi görecek. Ya işte normal bir şekilde değil işte diyorum ya, direkt hani hastane kapatılması lazım. Ama yani sıkıntı şu, şey yapacak bir adam da yok artık. Hani bunu bu şeye yardım edebilecek, bu konuda yardım edebilecek birisi de yok artık ona. Hani oraya da geçtik. Asistanı kovmadım. Yok, o asistan değil. O sağlık koçu gibi bir şey. Hollywood'da bir sağlık koçu gibi, böyle hayat koçu gibi bir şey varmış. Öyle bir adam da, o adam da çok iyi bir adam değil. O adam da ayrı bir herif. Hani millete ayrı ayrı uyuşturucular verip, uyuşturucular değil de hani böyle çok test ürünleri deneyip yapan bir adammış. O da çok şey bir adam değil yani.